Verdim. Çekirgeyi salıverdim. Copyright, copyright.
Söylemekten olmuyor.
Ama bilmiyor.
Allah.
Ama olmadı ya. Şşt.
Ne oğlum, görev ne? Radyo Tower diyor.
Radyo kulesinden sinyal gönderdim kardeşim. Seto ile konuşuyoruz. Bak sol üstte yazıyor. Aa, kötü bir haberim var sana.
Seto'yu MSN'den sileceksin.
<laughs> Kimden ötürü? Seto'dan mı ötürü? Motor bozuk kaptandan mı ötürü?
Allah! Şeyin üstüne çıkacağım diye üstünden atladım ya.
Birdir bir.
Allah! Bak böyle yere yatma diye lanet bir şey yok mu?
Of.
Sürünemiyoruz mu? Asker değil miyiz lan? Niye sürünülmüyor?
Yok lan turistiz hacı biz. Asker değiliz.
Ha?
Turistiz, adaya düşmüşüz.
Tamam da sürünmeyi her insan biliyor. Asker olmak gerekmiyor, doğru.
Aa, doğru. Bak bu açıdan hiç düşünmemiştim.
Al Allah'ım ya, öldüğüm yere bak. Oradan kaldırabiliyor musun?
Aynen.
Oh ne güzel işte sen orada ben.
<laughs> Of.
Of, adam şeylerinden, billurlarından vurdu.
<laughs> Billur.
Acımış olmalı.
Ürün yerleştirme. Billur tuz. Başka bir şey anlamayın arkadaşlar. Yanında tuz taşıyormuş. Adamın tuz paketini patlatmış. İki tane tuz paketi varmış yanında.
Şu makinalı buraya dönmüyor mu ya?
<laughs> Bana mı diyor? Dönecek.
Ah. Lan asist. Harbi uyusun lan.
Sen sniper'la sniper mı vurdun?
Evet.
Ben headshot attım tüfekle. Aa! Aa!
Böyle it.
<laughs>
Köpek yiyeceği seni.
Sağ ol kardeşim ya. <laughs> Sen olmasan.
Kurtardık ya lan hayvan.
Ay.
Terbiyesizleşme. Of. Yanında kamyon patladı. Ölmedi lan.
Yok, önünde kamyon vardı. Kamyonun önündeki şey patladı. Torba.
Tamam, kamyon da patlamıştır o patlayınca.
Ha, belki.
Patlamadı lan kamyon.
<laughs> Bakmıyormuşum gibi çek.
Alperen bir bölümde de bak şimdiden iki bölüm oldu.
Çek. Aynen ya. Çekirgeyi salıverdik ayrıca.
Bize son bölüm diyor.
Yalnız hacı şey diyordu.
Köpek geliyor deyiverin.
Allah.
Sana geliyor. Oha, köpeği duvardan vuruyor. <laughs> Görmediğim halde.
Köpek gelemez, yanına çıktım çünkü. <laughs> Çok şerefsizim, keşke. Tövbe estağfurullah.
Ya şu tarafa uzanmıyor. Sen şunu bir vursana sağda bir. Ha.
Aynen, ben arkayı kontrol edeyim.
Ha Q.
Allah.
Silahıma mı geçireceksin lan? Şerefsiz. Oha.
Yok lan, ben öyle şeyler yapar mıyım? Sonunda headshot.
Headshot. Etinden vurdum.
Oo işte bu. Aradığım espri tarzı bu. Vuramıyorum zaten. Ben yere iniyorum kardeş. Bana ekmek yok burada.
Sniper. Oha, sol tarafa bak. Kaç kişi gelmiş ibne.
Adam tarıyor ya.
Anam silah ısınıyor. Şunu bir.
Of, maçeteli.
Oo, voley.
Yalnız palalılar geliyor ya. Sen iyi vuruyorsun kardeşim.
Gelsinler koçum. Hayvan gibi vuruyorum hepsini. Bu silah süper.
Sen vura dur, ben şuradan mermi doldurup geleyim. Aa şey yaptı.
Success.
Süre bitti valla. Oo. <laughs> Adam silahı yakacak ya.
Ama bu silah dayanıklı, hemen yanmıyor. Ama şimdi yanacak.
Yanınca bir daha kullanamıyor musun?
Biraz geçiyor, soğuyor. Öyle kullan.
Ha, soğumasını bekliyorsun, anladım. Gerçekte de öyle mi acaba?
Öyledir.
Yani ha. Ha şimdi oha, kafam bildiğin kızıl lan. Acı donum da yeşil.
Ne olacak, eriyecek mi?
Ha aynen acı şey, bir ses şey hava geldi içeriden.
Diyorum ya oğlum.
Bir konuşamadım az önce.
Ne havası lan?
Geğirecek miydin dedin ya.
Gelecek miydim mi dedim ben?
Evet.
Yo.
<laughs> Ben ne anladım? <gasps> Kompetitif kardeşim.
Dedim ya falan dedim.
Ha, anlamadım onu ben.
Dedim. Dedim dedim, inanmadım. Ya Alperen bak.
Kardeşim Oğuz.
Bunda bile bari hile yapma bak. Adam akıllı oyna.
Ya hile falan yok. <laughs> Hile falan yok bir kerem. Seni ben bir güzel.
Kaç lan puanım? Abi bu çocuk niye bu kadar iyi ya? Bu oyunu ben niye oynayamıyorum?
Voldemort şampuanımı benden izinsiz kullanıyor, ne yapmalıyım?
Burnunu kopar.
<laughs> Hacı.
Ya bak hep asist yazacak ya. Oğlum hiç ben... Yemin ediyorum ben...
Benim hiç kilim olmadı ağabey.
<sighs>
<gasps>
Anasını, avradını, soyunu, sülalesini ya.
Oha ne? Ne?
Ne? E benim ama.
<laughs>
Komik mi lan? Hoşuna mı gitti? Ha? Bu da hoşuna gitti mi? Ulan 18'de 9 ne ya? Çok, ben 1 öldürüyorum, o 2 öldürüyor. Ben anlamıyorum bunu. Ya yemin ediyorum.
Bugün benim sinirim bozuk ya. Şey günüm galiba.
Abi hal...
Özel günüm.
Aa, inanmıyorum. Senin özel günün mü var?
Ha.
Ah! Ah, bir şeyler giriyor bana.
Yani çok özel bir gündü bugün benim için.
Şimdi anladım. Asist yazdı of! Asist yazmasından nefret ediyorum. Hep sen yazıyorsun.
Asit mi?
Asit aynen.
Oha, RPG atıyor hayvan oğlu ayı.
Asist.
<laughs> Allah.
Hacı asisttir.
Asit buldun asisttir. Kill aldın hasiktir.
Dayak. <laughs> Oğuzhan espri yaptı, basittir. Kaç ittir? Aa bak şey olmadı ama. Tam yarısı.
Ulan 32 wins yazmasına deli oluyorum ben. Burada sen kazanmayacaksın abi.
<laughs> Sana Battle Cry bastım kardeşim.
Ha, Butterfly mı?
Battle Cry.
Ha.
Savaş çığlığı olarak geçiyor ama hiç bağırdığımız falan yok yani T'ye basınca. Oha! Şş, işbirlikçi çıktı. Ön taraftaki. Bizi galiba şeye götürecek, ormana, son durağa.
Gerizekalı, bu adamın arkasına şey attıydık ya. Bir şeyler koyduyduk ya. Yardım malzemeleri.
Ha. Ha bize mi kafa salladı yani?
İlaç milaç koyduyduk ya.
Ben hatırlamıyorum adamı ya. O yüzden.
Lan kutuları aldıydık evden, kamyona yüklediydik, hatırlamıyor musun?
Ha bu o bölümdeki kamyoncu muydu?
Ha, o kamyondu işte. Bu Far Cry'ın normal single'ında da vardı diye hatırlıyorum ben bu adam.
Ha. Aa olabilir. Abi dışarıda akıyorlar yalnız ya.
Böyle Allah. Alperen sıkıştı.
Tuvalete git o zaman.
Bir de yüzüme bakman yok mu bak.
<laughs> Tuvalet o tarafta diye.
Çocuk. Sinirliyim diyorum ya. Gelemiyorum böyle şeylere.
<laughs> Tamam. Şuraya bir delik kazarım istiyorsan.
Kendine sar.
<laughs>
Allah'ım ya, yaptığı şeylere bak. Allah'ına köpek bana atlıyor bak. Orada asıl şerefsiz.
Aa köpek. Fucking dog diyor adam. <laughs> Çok eğleniyorum. Abi valla senle Far Cry oynamak çok eğlenceli.
Manyaklar.
Arkadaşlar yapabilirseniz dikkat deneyin. Uludağ şey yapacağım. Sözle.
Abicim.
Entry açacağım. Aa, <laughs> ölürsün. <laughs>
Buradan
Konuşuyoruz.
satılık ev arkadaşı diye mi yazacağım?
Yok yok. Oğuzhan'la Far Cry oynamak diye şey açacağım. Konu.
Ha.
Diyecekler sen ne diyorsun cerrahım diyecekler.
Ya sus ya.
Oha ben de nereden bildiniz diyeceğim.
Neresi eğlenceli ya. Ben hiç eğlenmiyorum şu anda.
<laughs> Oğlum.
Ölüp duruyorum ya. Hiç tadım da yok bugün ya.
Benim açımdan.
Niyeyse.
Ya o şeydendir.
Şeker at falan dersen vallahi vururum.
<laughs> Yok demeyecektim. Ben öyle kötü espri yapan bir insan mıyım?
Ya niye FFA şey Friendly Fire açık değil ya?
Gel sana bir basayım ya. Gel. Lan.
Ne diyorsun lan?
Booster. <laughs>
O kadar da değil. Biz daha ölmedik.
Gel lan işte.
Bırakın lan. Oha! Allah!
Düşerek mi öldün?
Kardeşim.
Yok ayakta öldüm.
<laughs>
Kaldır lan.
Allah! Sniper!
Ya ben böyle niye sinirliyim bugün harbiden ya.
Ya şey.
Baya. Ha.
Abi galiba benim kötü esprilerim seni kötü eskiledi.
Hayır ya, sabahtan beri uğraşıyor şey demiyor onlar herhalde, bilmiyorum ya.
Bir dakika, şu sniper'ı vurduktan sonra seni bir şey yapayım hacı. Hacılıyım. Ha tamam gel.
Ya sen git devam et. Ana.
<laughs> Beni bırak sen git.
Popomdan vurdun, ayrıca ben şuradaydım. Oraya geldim, ışınlandım, sen kaldır. Bak şimdi Alperen atlayış efsane.
Oha sen burada ölmüş gözük. Dur bekle, ben de geliyorum.
İzliyor musun?
Ben arkadan seyredeceğim, bekle ha. İzliyorum. <laughs> Süper.
Nasıl? Allah! Çok süper şeyler oluyor burada.
Abi 10 numarasın.
Adam dibimde beni görmüyor öküzün oğlu. <laughs> Gel buraya gel. Mılakala dedi.
Oha artık ya adam.
Mılakala. Ya ben ne diyorum ya?
Şş, şş, it var it.
Şeyi unutma ya. Ya yavru.
T bastım ya. Abi başarabiliriz bence. Allah belanı vermesin. İmdat imdat imdat. <gasps>
Dur ya silah. Hı.
63 Talya senin. <laughs>
Hadi.
Hadi.
Haydi.
Hadi devam et. Hadi.
Hadi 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 hadi.
Onu ben ağzımla yapamayacağım bildiğim için hiç kalkışmamıştım.
Ben yaptım sanki.
<laughs>
Küçük dilim büyük dilim ısırdı.
Uuu işte bu.
Yaladı.
Aha terbiyesiz. Dil attı da bir de.
Ha, dil attı.
<laughs> Gel.
İyi içtiler.
Kardeşim.
Şu beni bir kaldır bir.
<laughs> Kardeşim.
Şuna bir el at.
<laughs>
La amına kodum. <laughs> Ya sövmeyeceğim ya, kusura bakmayın. Sinirli.
Şu an...
I'm fine, I'm fine.
<laughs> Yalnız bir dakika, sen direkt ölmüş gözüküyorsun şu an.
Ben <laughs>
<laughs> Nasıl başardın bilmiyorum ama
bilmiyorum, tam ölüyordum.
ben de sana...
Öldüğüm halde bazuka attı herhalde bir üstüme. <laughs> Yatarken.
<laughs>
Oğlum nasıl kalkacağım ya?
Dur bakayım, ben ilerlemeye mi çalışayım yoksa öleyim mi?
İlerle.
Dur bakayım, ilerliyorum kardeşim. Ay Allah cezanı vermesin ya.
Zaten şey... Sen de öleceksin zaten.
Hepiniz öleceksiniz diyor. Geldim. Bence sen de canlanacaksın.
Oraya geçince canlanacağım. Bir sonraki seviyenine kadar.
Gettim. Ben buraya gettim ama
Seviyene. Get the fuck, shut the fuck up.
Mother Trucker. Evet. Hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs> O neydi ya? Ben hiç dinlemedim onu. Senden dinliyorum.
Hangini?
Adam 5-1 almış.
Ney lan?
Hoş geldiniz var ya, o Vine değil mi?
Ha. Hoş geldin ya diyor. Flash diye bir şeysi.
Ha.
Aykut Elmas.
Şimdi Flash TV mi?
Ha.
Ha.
Halay çekerek giriyorlar böyle programa, haber programına.
Anladım.
<laughs> Hoş geldiniz diye.
<laughs>
Allah, beni bir koru da.
Oo, 27 olmuşum. Illuminati'ci şey açıldı. Simge.
Ümmüne Hatice mi?
Evet, immünü Hatice. Yani ölümsüz Hatice. <laughs>
İşte gelince konuşuyor ya.
Kardeşim ya. <laughs> Kardeşim gel bakalım. Oo.
Oğlum adam <laughs> ayakta olduğundan çok yatıyor lan benim adam.
<laughs> Şş, gelsene benim şey silahı al.
<laughs> Mikail benim adam. Ne diyorsun? Bak yine yatıyor.
Benim silahı al diyecektim de olmadı ya. Tüh. Silah değiştirecek yer yok burada.
İyi hayırlısı yürü.
Hayırlısı, hadi yürüyelim bakalım.
Benim adam hızlı koşamıyor ya.
Senin üstten atlama olayı çok güzeldi de bak kötü. Aa bir dakika. Şş.
Bir daha izle.
Yok sen oradan atlayacağım, ben buradan atlayacağım.
Tamam hadi.
Dur bekle. Şey sniper'ları almadan nereye atlıyorsun?
Çok geç. Sniper beni havada vuracağım diye uğraşıyor sana.
<laughs>
Sen kendini ne sanıyor acaba?
Drop shot yapıyor sniper herife.
Evet durup shot diyor.
Yalnız drop shot.
Durup vuruyor.
Yalnız şu an ben akıyorum kardeşim. Volek, Eymek.
Hı. Evet diyorlar kill assist yazdı. Farkındayım.
<laughs> Diyorlar. <laughs> Allah. Abi, abi. What the fuck?
Sniper'ın yaptığı vuruş. Çok güzel.
Of.
Kaldır.
Kardeşim yetiştim. Yetiştim imdadına. Aşağıdan köpek geldi az önce, o çığırınışlarım o yüzden de.
Alperen.
Efendim?
Şşş.
Efendim?
Masum bozulmuş.
Ne? Pili mi bitti ki?
Hayır. İlk başta ışığı yanmadı, vurdum. Geldi.
Abi ben ölüyüm.
Pille oynadım.
<laughs> Dikkatli ol, orada pompalı var. Pompalıyor beni.
Aa.
Pompalı. Allah'ım ya. Bunlar ne oğlum ya?
<laughs>
Rambo bunlar her biri.
Abi son bölüm ya. Olur o kadar.
Şu şey vardı ya. Bir film vardı biliyor musun?
Neydi?
Ram neydi?
Cehennem Melekleri.
Rambo'nun... Ha aynen lan. <laughs> Aferin lan, nasıl öyle?
<laughs> Abi şu son dönemlerde bir o var. O ekibin oynadığı işte ondan.
İşte onlardaki adamlar gibi, hayvan gibiler.
Vay.
Diyecek.
Şimdi betimledim bana. Ayrıca videoda yankı geliyor, duyuyorum falan diyorsun ama şu an ben duyuyorum. Biliyor musun?
Ne?
Azıcık.
Oğlum silah sıktığımda falan du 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 diye ses bas yapıyor mu?
Yapmıyor. Ama şu an bildiğin kendi sesimi duyuyorum.
Emin misin? Şimdi?
Deneme.
Duymuyor.
Deneme. Ha, duymuyorum. Hadi bakalım. Hadi gidebiliriz kardeşim. Yalnız bak bir şey soracağım. Buraya kadar tekerlek izleri var. Buradan geride niye yok? Arabaların hepsi buraya geldikten sonra vinçle götürülmüş mü hacı?
Gerizekalı gel bakayım buraya.
Hadi geldim.
Bu tekerlek izi mi? Çamur mu?
Çamur mu tekerlek? Tekerlek izi gibi hat hat duruyor burada.
Tamam burası çamur, baksana yaş bura.
Ama haritaya bak hacı. Haritada şey gözüküyor.
Ya sus ya. <laughs> Tamam neyse pardon.
Olabilir bence. Hala olabilitesi var. <laughs> Ne yapıyor?
Pardon. Sen ne sorduydun? Sinirli olduğum için mal gibi bir şey dedim ben.
Ya şey dediydim hacı. Burası yolken öbür taraf yol değil mi demiştim. Bu yol yol.
Orası çamur gibi ya. Islak baksana.
Bu yol yol mu acaba? Allah belanı vermesin. Senin yoluna...
Beni kaldırayım. <laughs> Of, füze atıyorlar adam.
Bu ne?
Adam. Oğlum senin adam ölmüyor. Benimki niye hemen ölüyor?
Bilmiyorum yine. Allah! Şom ağzına tüküreyim <laughs> senin şimdi sen de öleceksin.
Harbi bir şey var ama benimki hemen ölüyor şerefsiz.
Ya şey benimki gallum ya.
Ağzınız.
<laughs> Gallum. O yüzden bence. Sniper mı alsak ya? Uzun zamandır kullanmadıydım. Aynen kardeşim. Allah pardon.
Sniper.
Çok özür dilerim. Ayrıca bak haritadan da bakabilirsin. Yol kısımları sarı gözüküyor. Yol var diye. Bak bak haritaya.
Ha, evet. Tamam da.
Aha.
Sen ne demeye çalıştın onu anlamadım.
Ya dedim ki arabalar buraya kadar geldi, buradan sonrasına geçmedi mi dedim. Hani buraya kadar yol var, gerisi niye değil falan.
Ha.
İşte bu da böyle bir an.
Ne bileyim bu da. <laughs> Ya niye oyunu yapanlara sormuyorum?
<laughs>
Ben de cevap vereceğim diye ıkınıyorum bıkınıyorum ya.
Adamın beyni iflas benim yüzümden.
Harbi iflas ya. Sabah gel dedi, video çekeceğiz dedi.
Allah. Ya.
Çocuk 10 saattir Counter oynuyorum ben. CSGO.
<laughs>
Beynim mıncıklandı zaten. Geldi bu rahat rahat video çekiyor işte. Ben burada 10 saat Counter oynamışım.
Oğuz anlayın arkadaşlar.
Sen
FPS'den gına gelmiş ve şu an benim öyle olduğumu fark etmeden sol tarafındaki pompalılar tarafından öldürüldü.
Senin son görüntüleri oldu.
<laughs> Şey, bir tane var ya internette dolaşan.
Biliyorum otobüsten iniyor.
Aynen. <laughs> Caps dolaşıyor.
<laughs> Fena.
Abi o harikaydı ya.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Vallahi aklıma geldi. İyi güldüm ha. O sabah biraz uyanamadı arkadaşlar. Sonra o uyandığı zaman da ben uyuyakalmışım. <laughs>
O sabah dedin ya.
Ha.
Aklıma başka bir şey geldi.
Ha, Hasan sabah gelmiştir. Var ya şey.
Yok, o gelmedi.
Ha, o zaman sabah sabah Seda Sayan gelmiştir.
Allah'ım yarabbim ya. Senin bu kurşunlar öldürmüyor beni. Senin esprilerini öldürüyor çocuk. Kaldır lan.
Fikirlere kurşun işlemez kardeşim.
Kendi ya.
<laughs>
Şu an var ya. Sinirden patla dudaklarımı ısırıyorum şu anda. Hayvan gibi.
Dur ben susayım, tamam, çok özür dilerim. Cidden çok pardon. Ama bunlar bizi nasıl görüyorlar hemen ya?
Şimdi videoyu izleyenler Oğuzhan adet günü mü niye bu kadar sinirli diyecek. Kesin biliyorum. Bilmiyorum, bu çocuk beni sinir etti sabahtan beri ya. Sadece videoda gördüğünüz kadarıyla değil her şey. Bunu da bilin yani. Yani burada atarım yaparım.
Arka planı var.
<laughs>
Abi beni video çek dediğinde geldim, uyandım, onun için video çekmek için hazırlandım. Ama abi! Sniper tek attı. Abi sen önden gidiyorsun ama elindeki bir sniper, unutma bunu. Oğuz kardeş. Lan Oğuz. İyi misin? Bak pusacağız hacı arkaya.
Ben başka bir şey mi dedim?
Dalmayalım. Bak mesela ben sağdan ilerleyeyim.
Ben denizden gideceğim ya.
<laughs>
Denizin buz gibi sularına.
Bundan kimseye bahsetme, tamam mı? <laughs> Kimseye söyleme bak.
Bir daha şey yapabilir miyim?
<laughs>
<laughs>
Of, vuramıyorum ya. Bir şey mi değil eğimim.
Vurduruyorsun sen. Vuramıyorsun da vurduruyorsun.
Burdur.
Alperen kesin vurduruyor.
Kime? Hemşire.
Oğlum sana adam şey atacaktı.
Bana.
Bazuka. Aşırı büyük bir şey.
Aşırı büyük. Bazuka. Aşırı küçük. Söylesene. Söylesene lan.
Ses. Allah! Böyle bakın ben ta denize attırdı beni buz gibi sular. <laughs> Taşın arasında sıkıştım, zıpladım zıpladım, hayvan gibi denizin ortasına attı beni.
<laughs> Oo.
Abi bazen öyle oluyor ya şey.
Sessizliğim. Ha.
Twitch'ten bir yayın izliyordum ben Forest'ta. Adam şeye vurdu.
The beach.
Adamın cesedine. Ölüyor ya adam. Adam şey baltayla vuruyorsun ya şey yamyamların cesedine.
Neydi? Forest'ta mı?
Bedenine işte.
Forest'ta mı?
Ha Forest'ta.
Evet.
İşte adamı şey yaptı, 100 metre havaya fırlattı oyun, düştü öldü ondan sonra yayın yapan. <laughs> Sonra bir çıldırdı falan.
Ha o şey ya. Yamyamlar bir tane vurdu mu sana uçuyorum bazen. Bazıları vuruyor. Ya oyun bug'larla dolu bir oyun ya.
Ha o da olabilir. Ya şey oyun yapımcıları fikri bulmuş. Belli bir tecrübeleri yok ama oyunu yaparken. Sen niye o kadar ileri gittin lan? Nasıl gittin?
Yürüyerek.
Aa ben de uçarak zannetmiştim.
Ama Forest güzel oyun ya. Şey olarak.
Force tabi la ya şey böyle oyunun atmosferi falan harika.
Benim çekesim vardı, almadık ya.
Yalnız sana bir haberim var.
Abi bir daha böyle.